İlkokulda ve ortaokulda aslında ben de senin hani kesinlikle çok doğru, bu proje bence gerçekleştirilmeli. Ee, birer fizyoterapisti olmalı okulların. Çünkü zaten omurga eğrilmeden çocuk büyümesini tamamlayabiliyorsa oradan sonra bir eğrilik geliştirme ihtimali düşük oluyor. O yüzden ilkokul ve ortaokul dönemi çok önemli. İşte evde bilgisayar başında ya da televizyon başında ya da işte koltuklarda, hiçbir şeyin karşısında olmaya gerek yok. Koltuklarda kaykılarak oturmalar ve bir de hep şunu vurgularım e, ve bunu hastalarıma ve ailelerine de hep sorarım. Herkesin evde oturduğu yer sabit. Kimse kimsenin yerine geçmiyor.
Yani yerler değişmez. Babanın yeri aynıdır, bellidir bizde yani.
Hep <laughs>
Mesela baba geldi mi onun kalkar herkes yani.
Baba artık eğrilmez. Baba istediği yere otursun, isterse hep orada otursun.
Değil mi?
Ama çocuklarda ben şunu görüyorum mesela dayanmalar, tek tarafa yaslanmalar, bir de uzun süre oturuyorlarsa ya da ne bileyim kolçaklı sandalyelerde ders yapıyorlar. Evdeki masa ve sandalyeleri de baktığında ergonomik olmalı.
Hı hı.
Yani o kolçağa işte dominant tarafına göre yaslanıyor olabiliyorlar. Ondan sonra bilgisayar konsolunda e, aslında hani vurgulamak istediğim şey, teknoloji kötü bir şey değil. Teknoloji çok güzel bir şey. Bugün burada bu çekim yapabiliyorsak, birçok insana ulaşabiliyorsak teknoloji çok güzel bir şey ve konforlu yaşayabiliyorsak, ama bunu doğru kullanmak lazım.